Abi sevdiğimi getirir misin?
Niye ben pezevenk miyim?
Çok büyük orospu çocuğusun biraderim.
Ya beni şımartıyorsun, utandırıyorsun bak, yapma böyle.
Ulan yakışıklı oldum be. Hı? Zayıfladım da. Geçen otelde tartıldım, 80'e düşmüşüm.
Ne oteli?
Ne oteli ya?
Sizce ikinci dalga ne zaman gelir?
Birinci dalgadan sonra.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür, yiyecek misin onu?
Masaya koyuyorsun, yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyum.
Biz kiralık bir ev bakıyorduk.
Doğru yere geldiniz. Benim adım Mustafa Sokan. Sokan Emlak. İstanbul'un yarısını biz soktuk, yerleştirdik. Sizi de açıkta bırakmayacağız. Şimdi siz gençsiniz, vakit kaybetmeden ben açık açık soracağım. Bütçemiz nasıl? Dar mı, geniş mi? Geniş olursa biz daha rahat sokuyoruz, daha rahat yerleştiriyoruz.
Yani normal diyelim, değil mi? Normal. Ne dar ne geniş. Olması gerektiği gibi.
Nasıl bir ev bakıyoruz?
Nefes alsın yeter.
Şarkısında bebekte 3-5 tur atalım diyen kadın pop sanatçımız.
Serdar Ortaç.
Demet Akalın. Kadın pop sanatçımız. Kadın. Derhal, derhal ne yapıyorsun?
Demet Akbağ'dan özür diliyorum.
Kimden?
Seni bu evin anasına yeter, yeter, geçer.
Düşün abi, İngilizce rüya görüyorsun.
Rüyayı İngilizce gördüğünü düşün.
Allah Allah.
Tabii.
Yani enteresan.
Alt yazı var mı peki?
Baba damardan, Tony Baba götten girer.
Oo, kime?
Herkese.
Eli büyük olanın çükü de mi büyük olurmuş? Sen bana ne demek istiyorsun şu an? Benim erkek olduğumu mu iddia ediyorsun? Elimiz büyük diye ben bunu mu hak ettim? Gerçekten inanılmaz. İyi ki elimiz büyük. İyi ki. Aa.
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.